Güzel Kütahya şehrimize e, memleketim olan Sivas'ın meşhur odun ateşinde yaprak dönerini getirmiş bulunuyoruz. Bu dönerin özelliği e, içinde kesinlikle e, sinir olmayan e, sade dana eti ve e, kuyruk yağından müteşekkil. Özellikle de meşe odununda e, pişmesi vesilesiyle de odun ateşinin o isi ve e, kuyruk yağının lezzeti dana etiyle birleştiğinde gerçekten mükemmel bir lezzet oluyor. Ayrıca e, Sivas'a özel Sivas köftesi e, yapıyoruz. İskenderimiz var. E, Antep yöresine uygun beyran çorbamız, işkembe, kelle paça, e, daha çok yöresel lezzetleri buraya getirmiş bulunmaktayız.
Aslen biz e, Sivaslıyız. Ancak on iki yıldan beri Kütahya'da ikamet ediyoruz. E, burada sanayiciyiz. E, sanayici olarak e, Tavşanlı Organize Sanayi Bölgesi'nde bir fabrikamız var. E, Kütahya halkını da böyle bir lezzete tanıştırmak için böyle bir yatırımda bulunduk. Umarım herkes e, beğenir, lezzetli ürünler sunarız. E, herkesin keyifle gelebileceği, ailecek gelebileceği, güzel vakit geçirebileceği e, ve lezzetin gerçekten tadına varabileceği bir mekan yapmaya çalıştık. Döner içinde kullandığımız etler yüzde yüz e, erkek dana dediğimiz erkek e, danaların e, but kısmından yapıyoruz. Kesinlikle kıyma yok içinde. Tamamen yaprak döner şeklinde yapıyoruz. Ve e, kullanmış olduğumuz etlerin tamamen sinirlerinden ayrılıp e, ustalarımızın, Sivas'tan getirdiğimiz özel ustalarımızın özel marinesiyle yaklaşık on iki saat boyunca dinlendirdikten sonra e, her ürüne takıldıktan sonra da tekrar bir on iki saat dinlendirme yapıyoruz. İçindeki tüm e, kötü e, maddeleri akıtmasını sağlıyoruz ve bu özel marine sistemiyle de çok lezzetli, yumuşak, e, tadına doyum olmayan bir ürün sergilemeye çalışıyoruz. Biz Kütahya'da e, lezzet konusunda biraz kendimize güveniyoruz e, ve özellikle Sivas e, yaprak döneri buraya getirmemizdeki amaçlardan bir tanesi e, meşe odununda e, pişen etlerin lezzetine doyum olmuyor. Tüm hemşerilerimizi diyorum artık ben, çünkü biz de bir artık Kütahyalı olduk. E, tüm hemşerilerimizi bekliyoruz.
Ya Rabbi bu açılışı, bu müesseseyi ilimize, bölgemize hayırlara vesile eyle Ya Rabbi.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah kabul eylesin.
Böyle bakar mıyız?
Gerçekten çok özel bir yer. Kütahya'nın bu nazlı meydanına, al bayraklarımızla donatılmış bu güzel meydanına Nazenin Döner ismiyle hem e, bizim kadim medeniyetimize var olan bir yemek türü hem de gerçekten çok e, nezih bir mekan olmuş. İçeride gezdik, dolaştık. Çok hoşuma gitti.
Evet, bugün bakıyoruz ki buraya yakışır. Bu meydanla bir entegre olmuş bir tesis çıktı ortaya. Ben emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Açılan yeni Nazenin Döner'in Kütahya'mıza, memleketimize hayırlı, bereketli olmasını diliyoruz. Biraz önce gördük, içeride çok güzel kalifiye arkadaşlarımız var. Gerçekten bir istihdama da sebep olmuş. Ben yine kendisine çok teşekkür ediyorum.